O sinirlerim neye kadar geldi biliyor musun?
Nereye kadar geldi sinirlerin?
To dünyanın büyük uzaya geldi. Uzaya sinirlerim ben.
Uzay. E nasıl sakinleşmemiz lazım?
Oğlum desen de şuna bak.
Home yapalım en iyisi. Hadi. Dur. Sakinleşmemiz lazım. Bu sinirle babayı karşılarsak üzülür.
Böyle olmaz.
Nasıl olacak? Bir şey söyleyecek miydik? Şu anda sinirim, öfkemizi nerede hissediyoruz?
Bekle, benim aklıma fikir geldi. Şöyle yapsak. Am. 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 Anne, hani biz yeni evimiz değilken ağladığımız zaman bir şey yapıyorduk ya.
Evet, bir şey Hı hı.
İşte onu yapalım mı?
Yapalım hadi.
Ne yapıyorduk?
Gözlerini kapat. Şu anda sinirini, öfkeni nerede hissediyorsun?
Ben nerede hissediyorum biliyor musun?
Nerede?
Ta dünyanın ucunda.
Vücudunda nerede hissediyorsun peki?
Ta şurada.